Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın 295. sayfasında yer alan 5 numaralı alıştırma üzerinde duracağız. Bu alıştırmaya programımızın bir önceki bölümünde bir giriş yaptık ve 1 numaralı cümlesini birlikte çalıştık. 2 numaralı cümle ve devamını size ödev olarak verdik. Siz üzerinde çalıştınız umuyorum. Şimdi ben cevaplarınızı size verdiğim zaman siz de kendi cevaplarınızı kontrol etme fırsatı bulmuş olacaksınız inşallah. 2 numaralı cümlede qara'es saihu i'lanatil mata'imi şeklinde bir ifade var. Turist lokanta ilanlarını okudu anlamını taşıyan bir cümle. Bunu arka sayfada sayfa 296'da qara'et es-saihatu i'lanatil mata'imi şeklinde bir cümle takip ediyor. Bayan turist lokanta ilanlarını okudu anlamında bir cümle. Sayı ve cinsiyet bakımından failin durumu değişiyor. Biz bunu bir önceki programımızda örnek cümle olarak verilen ehazel bai'u semenel hudar üzerinde ifade ettik, konuştuk. Şöyle ki burada el bai'u müfret müzekker bir ismi fail. Sırasıyla yukarıdan aşağıya el bai'atu müfret müennes, el bai'ani tesniye müzekker, el bai'atani tesniye müennes, el bai'une cem müzekker ve el bai'atu cem müennes. 2 numaralı cümlede es-saihu ve es-saihatu failleri açıkça verilmiş. Diğer cümlelerin hem fiillerini hem de cümlelerin faillerini bizim oluşturmamız istenmiş. Tesniye müzekker olan sigayı qara'es saihani i'lanatil mata'imi ve tesniye müennes olanı ise qara'et es-saihatani i'lanatil mata'imi şeklinde oluştururuz. Cümlenin failinin cem müzekker olduğu, cem müzekker bir ismi fail olduğu şekli ise qara'es saihune i'lanatil mata'imi.
Cem müennes olan failin bulunduğu cümleyi ise Qaraet es-saihatu i'lanatil mataimi şeklinde oluştururuz. Programımızın bir önceki bölümünde ifade ettik ancak önemine binaen tekrar etme ihtiyacı hissediyorum. Bir fiil cümlesinde fail zahirse, açıktaysa, görünüyorsa o takdirde cümle başında fiilin müfret sigada getirilmesi gerekir. Failin sayısı ister tesniye olsun ister cem olsun fark etmez, cümle başında fiil müfret sigada getirilir. Ancak faille aralarında cinsiyet bakımından uyum söz konusu olur. Nasıl yani hocam, örnek verebilir misiniz? Örneğini hemen söyleyelim. Qara'e es-saihani i'lanatil mataimi cümlesinde es-saihani tesniye olmasına rağmen cümle başında fiil müfret müzekker sigada getirilmiştir. Qara'et es-saihatani i'lanatil mataim cümlesinde de durum aynıdır. Fail sayı bakımından müsenna yani tesniye, cinsiyet bakımından müzekkerdir. Failin sayı bakımından tesniye olmasına rağmen cümle başında fiil karaet şeklinde müfret sigada getirilmiştir. Ancak bu iki örnekte şuna dikkat edelim. Es-saihani cinsiyet bakımından müzekker, qara'e. Cümle başında yer alan qara'e fiili müzekker. Qara'et es-saihatani i'lanatil metaim cümlesinde de es-saihatani cinsiyet bakımından müennes ve cümle başında yer alan qara'et fiili yine müennestir. Bu açıklamayla şunu söylemek istiyorum. Fiille fail arasında cinsiyet bakımından uyum şartı aranmaya devam eder. Qara'es saihune i'lanatil mataim cümlesinde failin sayısı cem olmasına rağmen cümle başında fiil müfret kullanılmıştır. Qara'et es-saihatu i'lanatil mataim cümlesinde de failin sayısı cem olmasına rağmen cem olmasıyla birlikte cümle başında fiil qara'et şeklinde müfret sigada kullanılmıştır. Ancak bu her iki cümlede de es-saihune kelimesi ile bu kelimenin cinsiyet durumu ile cümle başındaki qara'e fiilinin cinsiyet bakımından durumu ve qara'et es-saihatu cümlesinde es-saihatu failinin cinsiyeti ile cümle başında yer alan qara'et fiilinin cinsiyeti birbiriyle uyum arz etmiştir.
Bu açıklamalar ışığında 3 numaralı cümleye geçebiliriz zannediyorum. Nada es-saiku ale şurtiyyi. Nada es-saiku ale şurtiyyi. Sürücü, şoför polise ünledi, polise seslendi anlamında bir cümle. Peki aksam-ı seb'adan, 7 kısım fiilden, diğer adıyla sahih ve mutel fiillerden nada hangisine, hangi sınıfa girer diye bir soru yöneltsem size ne dersiniz? Fiilin sonunda illet harflerinden ya var. Fiilin son harfinin elif, vav ve ya harflerinden birisi olması durumunda biz bu fiili mutel fiiller sınıfına giren nakıs fiil diye adlandırıyorduk. Eğer cevabınızı nakıs fiil sınıfına girer hocam diye verebildiyseniz aksam-ı seb'a başlıklı konuyu öğrenmişsiniz demektir. Eğer yok tereddüt ettiyseniz, ya bu acaba hangi sınıfa giriyordu falan diye düşündüyseniz, bu şuna işaret eder bu durum. Aksam-ı seb'a, diğer adıyla sahih ve mutel fiiller başlığı altında defterlerinize not ettiğiniz konuyu tekrar okuma ihtiyacınız var demektir. Peki sırasıyla cümleleri oluşturalım. Faili müfret müzekker olan fiil burada verilmiş zaten. Nada es-saiku ale şurtiyyi. Faili müfret müennes olan fiil nadet es-saikatu ale şurtiyyi. Tekrar ediyorum. Nadet es-saikatu ale şurtiyyi. Üçüncü sırada yer alan cümle nada es-saikani ale şurtiyyi. Diğer cümle nadet es-saikatani ale şurtiyyi. Diğer cümle nada es-saikune ale şurtiyyi ve son cümlemiz nadet es-saikatu ale şurtiyyi. Anlamlar üzerinde detaylı biçimde durmuyorum. Çünkü birbirlerinden anlam bakımından neredeyse hiç farkı yok. Sadece sayı ve cinsiyet farkı durumu var. Nada es-saiku ale şurtiyyi şeklinde kaydedilen örnek cümledeki sürücü sayısı bakımından müfret, cinsiyeti bakımından müzekker. Yani erkek sürücü polise seslendi. Nadet es-saikatu cümlesinde seslenen bayan sürücü Nada es-saikani cümlesinde iki erkek sürücü ünlüyor, sesleniyor. Yani ünlemiş, seslenmiş. Nadet es-saikatani cümlesinde ünleyen, seslenen iki bayan sürücü. Nada es-saikune cümlesinde ünleyip seslenenler erkek sürücüler. Ve son olarak nadet es-saikatu cümlesinde ünleyip seslenenler bayan sürücüler. 4 numaralı cümleye geçiyorum. Ketebel mursilu unvanehu ala zarfi. Gönderici, gönderen zarfın üzerine adresini yazdı veya adresini zarfın üzerine yazdı anlamını taşıyan bir cümle. Evet, sırasıyla müfret müennes, tesniye müzekker, tesniye müennes, cem müzekker ve cem müennes faillerin bulunduğu cümleleri oluşturalım. Müfret müennes, faili müfret müennes olan cümle. Ketebet el mursiletu unvaneha ale zarfi. Unvan kelimesinde bitişmiş olan muttasıl zamirin değişimine de dikkat edelim burada sevgili dinleyicilerim, öğrencilerim. Ketebet el mursiletu unvaneha ale zarfi. Faili tesniye müzekker olan cümle. Ketebel mursilani unvanehuma ale zarfi. Faili tesniye müennes olan cümle. Ketebet el mursiletani unvanehuma ale zarfi. Faili cem müzekker olan cümle ketebel mursilune unvanehum ale zarfi. Ve son olarak faili cem müennes olan cümle ketebet el mursilatu unvanehunne ale zarfi. Sayfa 297 cümle 5. Dehalet tabibu hucretel fahsi. Doktor muayene odasına girdi. Sırasıyla dehalet et-tabibetu hucretel fahsi. Dehale et-tabibani hucretel fahsi. Dehalet et-tabibetani hucretel fahsi. Dehale et-tabibune hucretel fahsi.
Burada bir açıklama yapalım. Et-tabib kelimesinin çoğulu et-tabibune şeklinde de kullanılır. El-etıbbâ'u şeklinde de kullanılır. Yani bu kelimenin çoğulu hem salim cem sınıfına girerek sonunda une sesini veren vav'nun harfleri bulunması suretiyle çoğulluğu ifade eder. Hem de teksir cem sınıfına giren el-etıbbâ'u şekli vardır. Son olarak dehalet et-tabibatu hucratel fahsi. Evet efendim, 6 numaralı cümleye geçiyoruz. 6 numaralı cümlede yapı değişiyor. Buna dikkatinizi çekmeliyim. 6 numaralı cümle isim cümlesi. O halde isim cümlesi denilince akla hemen gelecek olan şey ne? Müpteda ve haber. Bununla birlikte bu cümle yapısının önemli bir yönü haberin müptedaya uyumu. Et-tıflu yeşrabul lebene. Bu cümlede müpteda et-tıflu. Yeşrabul lebene ise haber. Çocuk süt içiyor, süt içer anlamında bir cümle. Henüz detaylarını size vermemiş olmamızla birlikte inşallah El-Kitab-ül Esasi'nin ikinci cildini işleyeceğimiz, size anlatacağımız günlerde haberin isim cümlesinde haberin geliş şekilleri başlığı altında bir konu vereceğiz size. Ve bu konuyu anlatırken isim cümlesinde haberin fiil cümlesi olarak gelebileceğini not ettireceğiz. Şöyle ki bu cümlede et-tıflu müptedadır. Bu kelimeden sonra gelen yeşrabul lebene bölümü ise haberdir. Haber fiil cümlesi olarak gelmiştir. Niçin? Çünkü yeşrabu bir fiildir. Bu tür bir yapıda biz ne dermişiz, ne demeliymişiz? İsim cümlesinin haberi fiil cümlesi olarak gelmiş, kullanılmış dermişiz, demeliymişiz. Bu isim cümlesinin haberini kendi arasında irab edecek olursak yeşrabu fiil, altında gizli olan huve ki et-tıflu ismine racidir, ona döner. Et-tıflu ismine dönen huve zamiri yeşrabu fiilinin failidir, gizli özne konumundadır.
Ve cümlenin son kelimesi olan ellebene ise yeşrabu fiilinin mef'ulüdür. İsim cümlesinde haberin müptedaya uyum formülünü biz size boş kelimesinin BOSCH harflerinden oluşan boş formülünün O ünlüsünü attıktan sonra geriye kalan BSCH'den B'yi de dışarıda tutarak SCH şeklindedir diye verdik. Yani isim cümlesinde haber müptedaya SCH açılarından uyar dedik. Ne demekti bu? Haber müptedaya 1. Sayı açısından, 2. Cinsiyet açısından, 3. Hareke açısından uyar dedik. Bu formülü biz size isim cümlesinde haberin tek kelime olarak geldiği şekilde, geldiği durumda bulunan cümleleri işlerken verdik. Ancak bu cümlede haber tek kelime olarak gelmemiş, cümle olarak gelmiş. Burada sayı bakımından uyum anlaşılabilir. Et-tıflu müfret, yeşrabu müfret. Cinsiyet bakımından yeşrabunun et-tıflu kelimesine uyumu anlaşılabilir. Şöyle ki et-tıflu müzekker, yeşrabu müzekker. Yani et-tıflu müptedası müfret müzekker bir isim. Yeşrabu fiili de içmek anlamındaki yeşrabu fiili de bu şekliyle müfret müzekker yapıda, müfret müzekker bir siga durumunda. Hareke bakımından uyumuna gelince biz Arapça öğreniminde temel düzey bilgilere sahip olacağınız zaman dilimi içerisinde size bunu hareke bakımından uyum şeklinde verdik. Ancak kastettiğimiz şuydu. İsim cümlesinde haber müptedaya i'rab bakımından uyar. Bunu kastettik. İrab bakımından tam bir uyum arz eder. Ancak isim cümlesini çalıştığımız dönemlerde siz i'rab kavramını bilmediğiniz, tanımadığınız ya da detaylarını görmediğiniz için size SCH şeklinde verdik. Peki hocam bu açıklamaların için uzatıyorsunuz. Yani o kural iptal mi oldu? Hayır, o kural iptal olmadı. O kural geçerli. İsim cümlesinde haberin tek kelime olarak gelmesi durumunda müpteda merfudur, haber de merfudur. Ancak cümle olarak gelmesi durumunda hareke bakımından Uyumu karıştırabilirsiniz. Bazı durumlarda haber müptedaya uymamış mı acaba diye düşünebilirsiniz diye İrab bakımından haber müptedaya uyar şeklindeki şerhi size izah etmeye çalıştım. Peki bu cümleyi birlikte çalışalım. Diğer cümleleri zaten siz daha önceden çalıştınız ama belki bu açıklamalar çerçevesinde bazı hatalarınızı düzeltme imkanı bulacaksınız. Hemen sırasıyla cümleleri söyleyeyim size. Et-tıfletu teşrabul lebene. Üçüncü satır et-tıflani yeşrabani el-lebene. Bir sonraki satır et-tıfletani teşrabani el-lebene. Sonraki satır el-etfalu yeşrabune el-lebene. Ve son satır et-tıflatu yeşrabne el-lebene. Et-tıflatu yeşrabnel lebene. Evet sevgili öğrencilerim, 6 numaralı cümleyi size numune olarak vermiş olayım. Bu numune ışığında 7, 8, 9 ve 10 numaralı cümleleri siz cevaplamaya çalışın. Daha önceden zaten çalıştınız. Çalışmalarınızı bu açıklamalar ışığında gözden geçirin. Programımızın bir sonraki bölümünde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Fi emanillah.